Merhabalar. Çalışma prensibi aslında analog olan ama dijital gibi gözüken bu nostaljik saat eskiden radyolarda, tren istasyonlarında, havaalanlarında kullanılırdı. Flip Clock saatini bilgisayar, tablet ve telefonlarınıza kurmak için linkini açıklamalara bırakacağım. fliqlo nokta com sitesine giriyoruz. Ana sayfadaki görselin üzerine tıklayıp Free Download kısmına tıklıyoruz. Bilgisayarımıza inen dosyayı indirip sağ tık yapıp RAR'dan çıkarıyoruz ve Setup simgesini tıklıyoruz. Kaç dakika sonra ekran koruyucunun başlaması gerektiği ve ne kadar büyüklükte olması gerektiği gibi çok basit bir iki ayarlamayı yaptıktan sonra kaydedip çıkıyoruz. Ve Flip Clock ekran koruyucumuz hazır.